Nadiye geldi. Nadiye yani Hakan'ın farklı, Nadiye'nin de bir kadın olarak evini terk eden e, ama haklı ama haksız, işte bilmiyorum e, yanlış anladı yalanlarımı, onu bunu halıcıyı dediği ve evi terk eden kocası Recep'e e, geri dön çağrısı yapmıştı. Sonra bir baktık Nadiye kaçmış. Ben Mersin'e gidiyorum. O sonra bir arkadaşına demiş ki işte ben gerekirse Recep'in inadına halıcıyla evlenirim falan, böyle tuhaf tuhaf laflar. Şimdi biz tabii ki e, Recep geldi, Nadiye geldi. Mersin'e inmiş, daha e, ayağının işte ne derler e, tozu e, şey olmadan geri döndü.
Geri dön.
Evet, geri döndü. Alacağım Nadiye'yi ve karşılaşacaklar efendim. Bir yüzleşecekler Recep'le. Nadiye iki çocuğunu alıp kaçmış efendim.
Kocasını halıcı ile aldatmadığını söylemişti. Nadiye kaçtı, kocası Recep stüdyoya geldi.
Ben o gün geleceğini bilmiyordum. Sadece bana halıcı gelip halıları alacak dedi.
Meğerse sokakta da bu halıcı bunun karşısına çıkıp ilanı aşk etmiş.
Nadiye nereye gitti?
Recep'in inadına gider, Mersin'e giderim, halıcıyla evlenirim diye bir söz konusu oldu.
Recep evi neden terk etti?
Yuvamı yıkmamın sebebi tamamen kendisidir. Bana yalan söylemesi.
Kocanı kazanmaya geldin, koca geldi, sen gittin. Nadiye senin buraya gelmen lazım.
Nadiye kocasıyla yüzleşmeye gelecek mi? Birazdan.
Evet Recep kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen peki dört ay falan olmuş evden gideli ama çocuklarını
Üç ay. Üç ay ve çocuklarımı her gün görüyorum.
görüyorsun.
Her gün görüyorum.
Nadiye'yi görüyor musun?
Onu da görüyorum.
Ha, yani üç ay sonra ilk defa burada karşılaşmayacaksın.
Yo, hayır. Akşam altı, yedi buçuktan sonra her saat görüyorum yani.
Peki.
Çünkü yakın mesafedeyiz.
Sana gittiğinde evi çocukları görmeye, ya gel konuşalım, ben seni seviyorum falan gibi seni böyle davet ediyor mu? Ya da sana bir şey yapıyor mu? Hani ne derler? Teklif ediyor mu? Gel biz bu işi çözelim, gel bir konuşalım, evliliğimiz bozulmasın. Hiçbir şey konuşmuyor musunuz Nadiye'ye?
Yani yok, konuşmuyoruz.
Vallahi.
Evet, ben sadece eve gittiğimde zaten genellikle pek fazla içeriye girmiyorum.
Sen Hı.
İhtiyaçlarını kapıdan bırakıyorum. Geri çıkıp çocuklarımı görüp geçiyorum.
Çocukları seviyorsun. Geçiyorsun. Nadiye gel bakalım, gel. Mersin'e gitmesiyle gelmesi bir oldu. Şöyle bak alayım seni, gel.
Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba Serap Hanım, hoş bulduk.
Merhaba Nadiye.
Merhaba.
Nadiye sen hem geldin, ben kocam geri dönsün, barışacağım onunla, barışmak istiyorum, seviyorum, yuvamız dağılmasın dedin. Sonra niye birdenbire sen kaçtın gittin Mersin'e?
Serap Hanım, e, öncelikle arkamdan yazılmış halıcıya mı kaçtı gitti diye, hayır. E, ablamın oğlu Ayhan'ın e, zorlamasıyla gittim. Beni e, tehdit ederek tehdit etti ablamın oğlu yeğenim.
Nasıl tehdit?
İki defa çıktın yeter dedi, çıkmayacaksın ve e, Kafası güzeldi.
Neyle tehdit etti seni?
Çık bir takım şeyler söyledi ve biletimi kesti. Ben annemgile direktmen gittim. Ben başka bir yere gitmedim. Ondan sonra kardeşim de e, ikisi bir oldu. E, gitme dedi ablamın oğlu. Benim gitmem gerekiyor dedim. Ben gidiyorum. Ben tekrar ailemi ayaklar altına aldım ve yuvamı kurtarmaya geldim.
Şimdi bu durumda da Recep'e diyorsun ki e, ben böyle bir fedakarlık yaptım.
Evet.
Ailemi de çiğnedim ve geldim.
Evet.
Ama Recep'in duyduğuna göre, şimdi bu arada Recep sen hani telefondan onu dinleme programı, eve cihaz falan, bunların yasak ve suç olduğunu biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Yani
Biliyorum, evet.
bildiğin halde yaptın.
Evet, biliyorum.
Bu bir suç. Yani bu durumda e, Nadiye seni şikayet edebilir.
Tabii.
Çünkü e, kişisel verileri koruma kanununa göre karın dahi olsa telefonuna öyle bir şey yerleştiremezsin. Onu evden gizli kamerayla ya da dinleme cihazıyla dinleyemezsin. Bunları yaptın ama bunları zaten mahkemede delil olarak da kullanamayacaksın.
Yok.
Bunlar çünkü e, yasa dışı elde edilmiş bir takım şeyler ama sonuç olarak senin bir arkadaşına ben gider e, inat için o halıcıyla evlenirim dediğini de Recep duymuş maalesef.
Telefonda benim söylediğim kişi de tekrar e, Sultan Hanım'dı. Sultan Hanım'a söylemiştim ben. E, evet, üzerime çok geldiği için, halıcı gündeme geldiği için ben öyle bir şeyi evet sinir anımda söyledim. Ama öyle bir şey, ben yirmi üç yaşında evlendim ve namusum, namusumu sadece eşim için taşımıyorum, kendim için taşıyorum. Benim iki tane evladım var. Evladım için de dünya bir yana, her şey bir yana. Ben evlatlarımın arkasındayım ve namusum için de asla kimse bana laf edemez.
Şimdi e, Nadiye, zaten Recep de, sen Recep e, Nadiye'yi aslında sadakatsizlikle falan suçlamıyorsun. Evet, bir söylenti çıkmış, halıcı vesaire ama onun dışında ne dinlemeye takılmış bir şey var, ne efendim kafa, e, gözünle gördüğün bir şey var, ne de kulağına sadakatsizliğiyle ilgili gelmiş bir şey yok. Ama Recep senin yıllar içinde yalan söylediğin birçok şey olduğunu söylüyor.
Evet.
Daha çok buna takılıyor. Benim karım bana dürüst olmalı. Yani şu bardak kırıldıysa bu kırıldı demeli. Ya işte ben onu sakladım dememeli. Ben bileyim.
Evet.
Bu mudur? Yani onu sadakatsizlikle suçlamıyorsun aslında.
Doğrudur. Hayır, ben kesinlikle onu sadakatsizlikle suçlamıyorum.
Hı.
Ama gidip de bana anlatması gerekirken bir başkasına anlatması benim gururumu incitiyor.
Bir de o işte yüzük meselesi var, bir şeyler var.
Evet, yüzük meselesi var. Ablasının eve, ben Kayseri'ye gittiğimde ablasının eve adam getirmesi ve bunu da benden saklaması
Sana söyleseydi, ablam evde, bir de Gülbahar mıydı? Gülbahar burada. Biz ona işte bir işte şey yapıyoruz, çöp çatanlık yapıyoruz. Bir beş dakika bir adam gelecek, kahve içecek, görecek deseydi tepkin ne olurdu?
Tepkim gene aynısı olurdu.
Ha, istemezdin.
Ben kesinlikle istemezdim. Madem öyle bir çöp çatanlık yapacaktı, Gülbahar'ı da alaydı, ablası da geleydi o adamla beraber, gideydi kafede oturalardı, kendi işlerini kendileri halletselerdi.
Ablasının evinde yap.
Benim evim, kusura bakmayın, çöp çatan evi değil.
Hmm. Bu da doğru.
Mantıklı.
Bu da doğru. Yani ablan bu işe aracılık ediyorsa ablanın evinde olsaydı.
Evet.
Ya da e, Gülbahar senin mi arkadaşın, ablanın mı?
Benim arkadaşım, komşum.
Ha. Ya da diyor gidip e, mesela o zaman Nadiye de gitseydi o kafeye, kocacığım böyle bir şey, onu göndermezdim. Anladım.
Kesinlikle.
Çünkü yani haklı, ben şimdi bir şey diyemiyorum.
Tabii adam haklı. Çok haklı.
Benim evim çöp çatan evi değil. Benim karım çöp çatan değil. Varsa bir şey, iki yetişkin insandan bahsediyoruz. Gülbahar kaç yaşında?
kırk var hocam.
kırk. Adam diyorsun yetmiş. Mi? Neydi adam? Öbür görücü gelen adam. Kaç yaşında?
Ona da ablam yetmiş diyor.
Ha neyse.
yetmiş yaşında diyordu.
elli, altmış, yetmiş önemli. İki tane yetişkin insan. Ablan verirdi numarasını, o da ona numarasını verirdi. Buluşsunlar, kahve içsinler.
Bu kadar.
Bu kadar. Yani çünkü hani görücü usulü gidilecek bir durum yok. Şimdi bu konuda da Recep'e hak verdik. Sen de yaptıklarının farkındasın.
Evet Serap Hanım, hata.
Neden yaptın o zaman?
Serap Hanım, hani yaptım.
Neden?
Yaptım cahillik, yaptım. Hatalarım var. Hatalarımı kabulleniyorum. Hatalarım yok demiyorum.
Yüzük olayı. Niye o kadar uzun süre kocandan saklıyorsun? Çocuk bile almış olsa onu. O akşam bulduğun anda kocana bile gösterebilirdin. Recep çocuk bunu almış, ne yapalım? O da derdi ki hemen ara Suna, şey, Sultan ablayı.
Sultan abla,
Hemen ben götüreyim vereyim, yakın evli. Neyse, bunları falan niye saklıyorsun?
Serap Hanım, e, ben bekledim onun arayıp bana sormasını. Çocuklarımla beraber gitmiştik oraya. Arayıp hani bekledim bana sormasını.
Şimdi araması gereken sensin. Ondan arama bekleyemezsin ki.
Hala hala bak aynı şeyleri söyleyerek,
Ama aynı gün.
Yüzüğü bulan sensin. Sen arayacaksın. Yüzüğünü buldum. O mu arayacak seni?
aynı şeyleri söyleyerek farklı bir
Yüzüğümü buldun mu acaba?
Ama çocuklarım varken
sonuç elde edemezsin, edemezsin, çabalama. Bunları söylemeliydin. Karı kocalık bunu gerektirir. Adam sana aldığı parayı söylemese, efendim gittiği yeri söylemese ne hissedersin? Her gün bir yalanla gelse ne hissedersin? Rece- sen şimdi kocana özür mü diliyorsun kocandan?
evet.
Serap Hanım, ben bu konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Evliliğimin bir an önce bitmesini istiyorum ve ben çocuklarımı buradan alıp gitmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Benim çocuklarım, çocuklarımın okuldan geri kalıyorlar.
Çocukların
Onların eğitim zamanı.
Ben öğretmeniyle konuştum.
Kesinlikle.
Ne olursun.
Yani hata yapabilir.
Bir dakika, bir konuşsunlar. Evet, söyle.
Ne olursun.
Ben konuşmak istemiyorum.
Ne olursun o kadar kişinin içinde senden özür diliyorum.
Buraya çıkarak susar mısın?
Çok özür dilerim.
Buraya çıkarak zaten
Kesikbaş cinayetiyle ilgili, Mustafa Keleş cinayetiyle ilgili çok önemli bir gelişme varmış. Çok affedersiniz. Ee, Murat, muhabirimiz Murat Sönmez canlı yayında. Muratçım, hayır olsun inşallah.
Evet Serap Hanım, hemen yayınımızın ardından biz köye geldik. Köyde e, şu anda abi İbrahim Keleş'in evinde geniş çaplı bir arama yapıyor. Jandarma geniş çaplı olay yeri inceleme ekipleri de dahil olmak üzere köpeklerle birlikte çok geniş çaplı bir arama çalışması yapılıyor. Şu an kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Şu an jandarma ekipleri evin önüne geldiler. İçeri e, izi belgelerle beraber geçip şu anda içeride arama faaliyetini gerçekleştirecekler. Mustafa Keleş'in kardeşi İbrahim Keleş'in evinde arama çalışmaları yapılacak. Bu son dakika bilgisi. Şu an jandarma ekipleri yeni geldiler. İçeriye giriş yaptılar ve arama tarama çalışmalarına başlayacaklar. Evin her tarafı çok detaylı bir şekilde aranacak. Özellikle saklanan bir şey var mı? Suçlu alet var mı yok mu? Yine cinayet silahı ile ilgili bölgede bir çalışma yapacaklar. Evin içerisinde az önce jandarma ekipleri girdi. Şu anda bu arama çalışması başladı. Bizler de bu son dakika bilgisini sizlere aktarmak istedik.
Teşekkür ederim Murat. Evet, heyecanlı bir gelişme. Günlerdir e, kardeşi İbrahim'le olan husumetlerini konuşuyorduk. E, kardeşi İbrahim ve karısı Fatma Hanım'la ilgili daha önce zaten birkaç obje alınmıştı. Balta gibi, efendim bir kıyafet gibi. Şu anda demek ki arama kararı da çıktıktan sonra jandarma e, kardeşi İbrahim'in evinde geniş çaplı bir arama sürdürüyormuş. Peki lütfen ne olursun dedi. Bunun milyonların önünde özür diliyorum dedi senden dedi. Recep, son sözünü söyle.
ben son sözümü söyledim Serap Hanım. Diyecek başka hiçbir şeyim yok.
Recep Bey, sizin hiç mi hatanız yok?
Ben ona karşı hiçbir hata yapmadım.
Yani bu kadar emin söylüyorsunuz.
Evet, emin söylüyorum.
Yapmadın mı? Yapmadın mı?
Yapmadım.
Ne yaptı?
Boş ver Serap Hanım, içimde kalsın.
Öyle mi? Peki. Ee, bundan sonrası tabii yetişkin iki insanın vereceği karar. Biz sadece e, çocuklar için ve bir kadın buraya gelip bunca yıllık yuvam yıkılmasın dediği için e, aracılık edip acaba Recep'i ikna edebilir miyiz?
Hocam lütfen.
E, Nadiye kocasını ikna edebilir mi? Bunu e, konuşmak için de Nadiye'yi almıştık yayına. Ama Recep, Ee, Recep e, prensipleri olan bir adam, öyle görüyorum.
Net.
Ama biraz katı gibi gel, katı gibisin gibi geldi bana Recep. Acaba bir şans daha veremez misin?
İşte ilk taşı hiç günahı olmayan atsın da sizin mi hiç günahınız yok?
Ona verdiğim bu dördüncü şans.
Efendim?
Üç kez, dört kez daha ben şans verdim ama olmuyor.
Öyle mi?
Evet, kendisi de biliyor.
Hocam ne olursunuz.
Bu evden ilk gidişi değil zaten. Daha önce de biz boşanmaya kalktık ve kendisi de çocukları zaten bırakıp gitmişti Mersin'e.
Ama
Nereye gitmiş?
Mersin'e gitmişti.
haberin vardı. Sen bana git dedin.
Ya evet.
Sen bana git dedin. Ablam da biletimi kesti. Ben gittim. İki gün durdum. Çocuklarımdan ayrı duramadığım için tekrar ben çıktım geldim.
Şu anda açılmış bir boşanma davası var mı?
Evet, var.
Sen mi açtın? Peki e, Recep, yine de Nadiye'nin seni çok sevdiğini, sana çok aşık olduğunu söylemeyi kendime bir görev biliyorum açıkçası.
Yok.
Bir kadın olarak onunla empati yapıyorum. Seni seviyor, sana aşık.
Kesinlikle hayır.
Değil mi?
Değil. Kendisi de defalarca benim aileme nereden inceliyorsa oradan kopsun, çocukların da canı cehenneme demiş bir insandır.
Hayır, yalan. Yalan, üstüne basa basa yalan. Hocam sadece kafasında yaptığı.
Vallahi ben şunu söyleyeyim, her yuva yıkıldığında benim şuramdan bir sızı kopuyor. Şuramdan bir acı böyle yukarı doğru çıkıyor.
Hocam ne oluyor?
Her yuva yıkılışında. Hem çocuklar için hem çiftler için. Recep, çocuklarını göreceksin. Çocuklar dışarıda kardeşim.